Aslında ben bu geçmişte Product Owner'lık deneyimlerim var fakat buradaki en büyük zorluk benim için aslında know-how'ı çok bilmemem oldu. Onun dışında süreç, akış vesaire aslında daha iyi gitti diyebilirim. Aslında daha kısa kısa sürelerde teslimatları yapmak geri dönüşü biraz daha kolaylaştırmış oluyor aslında. Hem çıktıları ve farklılıkları biraz daha erken fark etmiş oluyoruz böylelikle. Hem de müşteri geri dönüşlerini almak ve bunları değerlendirmek, son noktada geri dönmekse yolda aralarda geri dönmek aslında biraz daha işimizi kolaylaştırıyor. Şöyle aslında biraz daha sistematikleştirilmiş, zorluk değil ama biraz daha sistematikleştirilmiş oluyor bu durum. Bizdeki teslimatları ve geri dönüşleri. Haliyle sistematik bir şekilde yaptığımız hem teslimatlar hem işte daily'ler, işte refinement'lar, retrolar vesaire. Hani hem takım içinde hem de takımın ürünü teslim ettiğimiz taraflarda ki sistematikleştirmek buradaki tarafı biraz daha aslında fayda sağlıyor diyebilirim. Aslında yine aynı noktaya geliyoruz burada. Ürünü bitirip teslim etmekle ara ara aslında bunlarla ilgili çıktıları vermek aslında o ürünle ilgili olan süreçte de değişebilecek olan istekleri, talepleri şekillendirmek anlamında ve daha iyi bir çıktı üretmek anlamında aslında biraz daha fayda sağlamış oluyor ara ara vermek bunları. Bir de aslında en büyük parçayı teslim edene kadar aslında ara ara daha küçük değerli parçaları vererek, teslim ederek karşı tarafında işini daha kolaylaştırmış ve en azından o süreci bir daha önce deneyimletebilme şansına birçok noktada sahip olmuş oluyor. Her iki tarafta da hem iş birimi önceliklendirmesi hem de aslında işlerin yapılış şekline göre ve sistemi iyileştirmek adına olan öncelikleri bir arada harmanlamaya çalışıyorduk. Ama bunu biraz daha aslında sistematik yapmaya başlamış olduk. Evet, iş biriminin bize ilettiği bir önceliklendirme var fakat sadece bunu baz alarak değil de aynı zamanda sistemi iyileştirebilmek adına teknik taraftaki önceliklendirmelerle harmanlayarak aslında gittiğimiz için hem ürettiğimiz üründeki çıktıları biraz daha değerli kılmış oluyoruz. Hem de aynı zamanda müşteri tarafında da memnuniyet seviyesini aslında biraz daha arttırmış oluyoruz.